Herkese merhaba. Bu videoda Temu'ya kayıtlı adreslerimizi nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Temu uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta sil seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda adresler seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra silmek istediğimiz adresin altındaki sil butonuna tıklıyoruz. Son olarak uyarı penceresinde adresi sil butonuna dokunuyoruz. Bu sayede Temu'ya kayıtlı adresimizi silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.